Herkese selam gençler, ben Cem. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Oppo A74'ü inceleyeceğiz. Bu videoda bir aydan beri video atmıyorum. Hani düzgün bir düzene geleceğim, bir haftada bir video atacağımı söylememe rağmen bir aydan beri video çekmiyorum. Bunun en büyük nedeni dolardaki inanılmaz fırlamalar. Yani teknolojik cihazlar yerinde durmuyor. Yerinde durmadığı için de çoğu cihaz bence artık o çıkan fiyatları hak etmediği için ben de çekmek istemiyorum. Ama hak etmekle alakası yok. Dolar olarak, yani çıkış fiyatı olarak aslında hepsi aşağı çekiliyor. Ama bizim ekonomimizdeki krizden dolayı yani neredeyse bir ay içerisinde 3,5-4 liralık bir kur değer kaybı oldu. Hani 8,5-9'dan 12,5'lara kadar şu an güncel olarak 12,5 dolar kuru. Bir fırlama oldu ve bu yüzden hani ben doğru cihazları çekmekte çok zorlanıyorum. Artık daha çok şey böyle dolar kurundan fazla etkilenmeyen, hala ya da bulunduğu fiyatı hak eden cihazlar üzerine yürümeyi planlıyorum. Oppo A74 de bu cihazlardan bir tanesi. Hala neredeyse fiyatı hiç değişmedi bu kadar kur artışı olmasına rağmen. Zaten bu video cihazlardan çekmek istiyordum. Bir de bunun üzerine ekstra benim için daha da bir çekmeye neden olduğunu söyleyebilirim. Videoya başlamadan önce, yani incelemeye başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz cidden çok sevinirim. Ben küçük bir kanalım ve bu yüzden en ufak desteğinize dahi ihtiyacım var arkadaşlar. Hadi gelin cihazın tasarımıyla başlayalım. Önde delikli bir ekran olduğunu görüyoruz sol köşede. Altta da ortalama bir çerçeve büyüklüğü, yani ne çok kalın ne çok ince. Normal bir orta segmente göre tam orta segmentte tam ortası denebilecek bir çerçeve kalınlığının olduğunu görüyoruz. Ben bu rengini çok sevdim. Maviden beyaza doğru geçiş benim için en sevdiğim renk oldu. Zaten iki tanesi renk var. Bir tanesi siyahımsı, böyle matımsı bir siyah. Diğeri de maviden beyaza bir geçişin olduğunu söyleyebilirim. Arkadaki kamera, yani tasarımı gayet şık, gayet güzel durduğunda söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu cihazda bu arada 3 tane kamera var, 4 tane kamera yok. Zaten ayrıntılarda da ona gireceğiz. Burada 6.43 inç bir AMOLED bir ekran olduğunu görüyoruz. Burada AMOLED olması güzel. Daha da canlı bir ekran bizi karşılıyor burada. 1080p Full HD Plus bir ekranın olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde 60 Hz 409 ppi'lik bir ekran piksel yoğunluğu var. 60 Hz biraz düşük kalmış olabilir. Ama zaten bu cihaz bir oyun cihazı değil. Tabii ki de oyun oynarsınız ama deliler gibi bütün gün oyun oynayayım, en yüksek grafiklerde oyun oynayayım, 90 Hz 120 Hz benim telefonum aksın diyeceğiniz bir cihaz değil. Zaten bunu gene işlemci kısmına geldiğinde belirteceğim.
%84, hadi biz bunu %85 ekran gövde oranı olduğunu söyleyelim. 5000 mAh'lik gayet büyük bir bataryaya sahip. 33 wattlık gayet de tam orta segmentten artık denebilecek bir hızlı şarja sahip. Zaten kendisi burada belirtmiş. 30 dakikada 154'lük bir dolum, yani aşağı yukarı 1 saat 10, yani bu arada %90'a geldiği zaman hızlı şarj akımını keser cihazlar. O yüzden 1 saat 15 dakika, 1 saat 20 dakika gibi bir sürede %0'dan %100'e şarj olduğunu göreceksiniz bu cihazın. Kamera kısmına geldiğimizde burada 48 megapiksellik bir kamera var. Zaten bu cihazı ana satın alma nedenlerinizden birisi de kamera olması gerekiyor bence. Bu cihazın kamerası diğer rakiplerine göre, yani kendi 3000 liralık bir bandına göre diğer rakiplerine göre çok daha başarılı olduğunu söyleyebilirim. Burada cidden de zaten ColorOS'un arayüzü olsun. O da çok güzel bir şekilde destekliyor burada kamerasını. Ve kendi kamerası da oldukça başarılı. Burada diyafram açıklığında 1.7 olduğunu görüyorum. Burada ACE dijital görüntü sabitleyicisi var video kısmında. Burada belki de en büyük problem diyebileceğim şey 1080p'ye 30 FPS video çekmesi. Burada 60 FPS görmek isterdim dürüst olmak gerekirse. Artık yani tam 2000 liraya 2500 lira bandındaki cihazlarda bile şu an General Mobile vesaire olsun 60 FPS video kaydı görüyoruz. Burada Oppo'nun bunu sağlamamış olması birazcık üzücü. Kötü mü? Yani kötü değil. Sonuç olarak dijital görüntü sabitleyicisi var. Ama 60 FPS görmek isterdik. Belki işlemciden kaynaklı vermemiş olabilirler. Zaten o kısmına geldiğimde ayrıntılara değineceğim. İkinci kameranın makro çekimi olduğunu görüyoruz. 2.4'lük bir diyafram açıklığı var. Üçüncü kamerada da bokeh efekti için. Benim burada üzüldüğüm bir tane daha detay şu. Burada bokeh yerine geniş açı koyup bokeh'i yazılım olarak içine koyabilirlermiş. Bu kısım da maalesef beni biraz üzdü. Yani tamam 3 kamera madem yapacaksınız. Neden bokeh değil de yazılım olarak 3. kamerayı da geniş açı koymadınız? Bu beni biraz üzdüğünü söyleyebilirim. Tabii çok kullanan vardır, kullanmayan vardır. Ben mesela çok kullanmıyorum geniş açıyı. Çok ekstrem bir durum olmadığı sürece. Ama kullanan arkadaşlar için kötü olduğunu söyleyebilirim. Burada önde 16 megapiksellik 1080p 30 FPS bir kamera olduğunu görüyoruz. 2.4'te diyafram açıklığı var. Burada ben bunu diyafram açıklığını biraz fazla buldum. Akşam çekimlerinde ön kamerayla birazcık canınız sıkılabilir arkadaşlar. Biraz daha iyi bir ışık açısını geçtiğiniz zaman bu diyafram açıklığı gene de sizi kurtaracaktır. Ama dediğim gibi çok karanlıkta çok fazla puslanmalar görebilirsiniz ön kamerasında. Bunu belirtmeden geçmeyelim.
Şimdi geldik cihazın kalbine. Qualcomm'un Snapdragon 662'si var burada. İşte zaten kötü dediğim taraf burasıydı. Diğer taraflar gayet iyi. Hani bir sıkıntı yok. Burada maalesef eski orta segment bir işlemci görüyoruz. Yani gücünde bir işlemci görüyoruz. Tam olarak eski değil 662 ama burada bize Antutu puan olarak 173 puanlık bir puan veriyor. Yani Snapdragon 660'ın güncel hali bu daha çok. Hani maalesef kötü bir performans sağladığını burada söyleyebilirim arkadaşlar. Üzücü bir şekilde. Peki ben bu cihazı bu kadar bazı yerlerde gömdüm. Hele işlemcide daha çok gömdüm görünüşte. Niye öneriyorum? Şimdi bu Oppo'nun mükemmel yaptığı bir olay var. Android'deki en stabil arayüzü kullanıyorlar ve bu arayüz sayesinde bu işlemci performansı aslında diğer cihazlara göre çok daha fazla olduğunu söyleyebilirim. Şimdi burada evet 173 bin puan veriyor ve burada da bize 4 GB RAM'in olduğunu söylüyor. Bu 4 GB RAM Oppo'nun yeni sağladığı teknoloji sayesinde 7 GB'a çıkıyor. Evet, çok garip. 7 GB'a çıkıyor sanal olarak. Ve ColorOS'un mükemmel optimize arayüzü sayesinde ise çoğu oyunları PUBG Mobile olsun, Wild Rift gibi oyunlar olsun orta grafiklerde rahatlıkla oynayabilmenizi sağlıyor donmadan kasmadan. Böyle bu arayüzün avantajları var. Şey gibi düşün. Apple'ın arayüzüyle meşhurdur. 2 GB RAM olmasına rağmen çok iyi bir şekilde size çok iyi bir şekilde PUBG Mobile oynamanızı sağlayabilir. iPhone 7 2 GB RAM var ama donma kasma olmadan PUBG Mobile oynayabiliyorsunuz. Bu Apple'ın arayüzünden kaynaklı. Burada da ColorOS'un tamamen arayüzünden kaynaklı. Android'deki en iyi arayüz olduğunu söyleyebilirim tekrardan. Sizi kesinlikle üzmeyecektir. Dediğim gibi bu işlemci kötü gibi duruyor ama Oppo'nun arayüzü içinde olduğu için şu an oynayabileceğiniz bütün oyunları, yani şu an Android'deki yüklü olabilecek bütün oyunları rahatlıkla orta giriş, yani düşük ve orta grafikte oynayabilirsiniz. Yani bilinen popüler oyunlardan bahsediyorum. PUBG Mobile olsun, Wild Rift olsun, Asphalt 9 olsun gibi gibi. Bu tarz oyunları orta grafikte rahatlıkla oynayabilirsiniz dostlar. 4 GB RAM'in olduğunu ama aslında bunun 4 GB değil 7 GB olduğunu söyleyebilirim. Arayüz sayesinde bunu ufak tefek araştırıp görebilirsiniz arkadaşlar. Burada 128 GB dahili bir hafızası var. Gayet iyi. 64 olsa çok üzülürdüm. Belki de 64 olsa belki video bile çekmezdim, o kadar diyeyim. Çünkü 4'e 64 yapıyorlar genelde ama burada Oppo arayüzüne güvenip büyük ihtimalle 4'e 128 yapmış. Gayet mantıklı. Arkasının plastik cam görünümlü olduğunu, maalesef yanında gövde çerçevelerinde plastik, metalik, yani metalik görünümlü plastik olduğunu burada söyleyebiliriz. Android 11 ile geliyor. ColorOS'un en güncel sürümüyle geliyor burada.
Bluetooth versiyonu olarak da 5.0 kullanıyor. 5.2 olsa daha güzel olabilirmiş. Burada herhangi bir suya dayanıklılığı ve toza dayanıklılığı yok. Sensörler bazı insanlar için jiroskop önemli. Bu cihazda PUBG Mobile için jiroskop da bulunuyor bu arada. Parmak izi okuyucusu içinde. Bu da yeni teknolojiye bir adım. Yani tatlı olduğunu söyleyebilirim. SAR değerleri de gayet iyi. Yani düşük, çok düşük değil ama orta düşük denebilecek bir SAR değerine, radyasyon değerine sahip. Şimdi pekala, son yorumlarımızı yapalım bu cihazla ilgili. Ben bu arada bu cihazı en çok önerme nedenim şu, gelin beraber size bir grafiğe bakalım. Fiyat grafiği neredeyse hiç değişmemiş. Dolar kuru 3-3,5 lira oynamasına rağmen. Bu arada bu videoyu çektikten 3 gün sonra, 5 gün sonra, bir hafta sonra çok büyük veya 2 hafta sonra çok büyük değişimlere uğrayabilir. Yani ben videoyu attıktan sonra, o yüzden ne desem yalan arkadaşlar. O yüzden elinizi çabuk tutmanız daha iyi olabilir. Çünkü artık ekonomi çok hareketli ve kötüye doğru hareketlendiği için bizim için birazcık problem oluyor. Peki ben bu cihazı önerir miyim? Ben bu cihazı kesinlikle öneririm. Zaten Oppo'nun arayüzü mükemmel. Ben sırf Oppo'nun arayüzünden dolayı bile bu cihazı kullanırım. Ki kamerası normal bir orta segment cihaza göre daha iyi. Dediğim gibi RAM'i 4 GB'dan 7 GB'a kadar çıkıyor. 128 GB'lık bir dahili hafızası var. 5000 mAh'lik pili varken 33 Watt'lık da hızlı şarjda bunu destekliyor. Yani bu cihaz tam bir orta segment cihazı. Ekstradan da güzel bir arayüzde gelmiş oluyor. Ki artık bu kendi fiyatındaki en iyi cihazlardan bir tanesi olduğunu çok rahat söyleyebilirim bu cihazın. Çünkü hepsi uçtu. Yani 3000 lira olan cihaz 3600-3700 fiyatlarına çıktı. 2000 lira olan cihaz 2600-2700 fiyatlarına çıktığı için Oppo'nun da en fazla 150 liralık bir oynaması olduğu için bu cihazda şu an kendi fiyatındaki en iyi cihaz olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Bu arada ben bu videoların başlıklarını bazen genelde 2021'de alınır mı yazıyorum. Onu da söylemek istiyorum. Ben 2021'de alınır mı derken fiyatına, özelliklerine ve şu anki durumuna göre kıyaslıyorum. Yani 2021'de çıkıyor evet bu cihazlar. Hatta bakın bakalım ne zaman çıktığını. 06'sının satışı sunulmuş. Şu an 11'indeyiz. Kasım'dayız. Kasım'ın sonundayız. Ben de biliyorum arkadaşlar bu cihazların bu yıl içerisinde çıktığını. Ama hala güncel durumda ne haldeler? Hala alınırlar mı? Ben bunu size aktarmaya çalışıyorum. Bu yüzden hala alınır mı serisi olarak geçiyor bunlar. Çünkü dediğim gibi ben bu cihaz çıktığında dolar 7 liraydı. Şu an 12,5 lira ve fiyatlar hep oynuyor. Ve bu yüzden ben bunları size aktarmak zorunda kalıyorum. Hani 2021'de hala alınır mı serisi bu cihazlara özel çekiyorum bu yüzden. Aynı yılda çıkmalarına rağmen. Biraz fazla konuşmuş olabilirim, kusura bakmayın. Bazı arkadaşlar böyle yorum yapmış. Ben de videoda bunu belirtmek istedim. Dediğim gibi artık elimden gelince bir haftada bir elimi sıkı tutup biraz daha fazla video atmaya çalışacağım. Ekonomi oynak olmasına rağmen. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bunlar benim için çok değerli şeyler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.